Şuna bak. Anne, bütün fotoğraflar çok güzel.
Evet. Çok güzel görünüyorsun.
Sanırım altında da fotoğraflar var. Bir dakika. Ben bakarım.
Bu saatte kim olabilir ki?
Komiser bey ne oldu?
Kirti Rao siz misiniz?
Evet ama ne oldu?
Evinizi aramamız gerek.
Neden?
Arama emrimiz var.
Anne.
Komiser bey, Raghav yine ne yaptı?
Evin her yerini arayın, çabuk.
Ama komiser bey dinleyin. Ne arıyorsunuz söyleyin.
Evinizde yasa dışı iş yaptığınıza dair bir ihbar aldık Jaya Rao. Ayrıca bu işe kızınız da karışmış.
Komiser bey bir yanlışlık olmalı. Şimdi öğreneceğim. Biri bunu bize bilerek yapıyor. Ve o kişiye gününü göstereceğim. İnanın bana göstereceğim.
Anne, anne, anne.
Göstereceğim.
Siz aklınızı mı yitirdiniz komiser bey? Bunu nasıl söyleyebilirsiniz? Burası düzgün bir ev.
Ne kadar düzgün olduğunuzu görebiliyorum Bayan Kirti Rao. Fotogram hesabınıza bu resimleri siz koydunuz değil mi? Mutlu olmak istiyorsanız bu numarayı arayabilirsiniz. Bu anneniz Jaya Rao'nun numarası değil mi?
Anne, anne, anne bunlar nereden geldi?
Biri bize komplo kuruyor.
Anne.
Düzgün bir ailede böyle resimler olur mu Bayan Kirti Rao?
Pallavi Hanım, bana baksana sen. Bence dükkanını kapatıp bir huzur evi aç. Çünkü maşallah nutuk çekmede üzerine yok. Ama işte başarısız. Ne bakıyorsun? Bir sarı fiyatına üç tane satarsan o dükkanı zaten kapatırsın sonunda. Anahtarları almak için gereksiz bir oyun oynadın. Meydan okumayı zaten kaybedeceksin. O anahtarları akşama kadar bana getireceksin.
Her şirket başta indirim ve özel kampanyalar yapar. Evet, zarar edilebilir ama aynı zamanda piyasada isim yapılır. Bu temel bir kuraldır. Herkes yapar. Dükkanımın adını duyurmak için seni biraz aşağıladım. Bu daha başlangıç. Daha sana verecek çok cevabım var. Sadece bekle ve gör. Seni öyle bir duruma getireceğim ki beni Haydarabad'dan attırmak yerine sen kendin toplanıp buradan gideceksin.
Anne dikkat et anne. Anne, anneciğim ben su getireceğim. Kimse var mı? Merhaba. Lütfen su getirin. Merhaba. Hanımefendi, lütfen. Lütfen biraz su verin. Annemi iyi değil hanımefendi. Lütfen biraz su verin. Hanımefendi lütfen su verin. Lütfen. Anne, anne ağlama. Anne lütfen. Anne şimdi sana su getireceğim. Anne lütfen. Lütfen. Merhaba, kimse var mı? Lütfen bir bardak su verin lütfen. Lütfen bir bardak su verin. <laughs> Lütfen.
Ne oldu Hariş? Niye koşarak geldin?
Annenize bakmak için eve gitmiştim.
Anneme ne oldu?
Komşular bana polislerin Kirti ve annenizi tutukladığını söylediler.
Ne?
Evet efendim.
Abla, Raghav'dan anahtarları almak için çok zarar ettik değil mi?
Evet Krishna. Ama bunu yapmaktan başka seçeneğim yoktu. Yoksa anahtarları vermeyecekti. Biz umalım ki sarileri alan müşteriler tanıdıklarına da söylesinler. Böylece satış artar ve zararımızı kapatabiliriz.
Üzülme abla. Kirti bana geçen aya göre daha az zarar ettiğimizi söyledi. Yakında kâra geçeceğine eminim.
Evet Bay Caydip, hallettiniz mi?
Evet Bayan Pallavi, Raghav için durdurma emri çıkartıyorum. Bundan sonra seni dükkandan atmakla tehdit edemez.
Tanrı'ya şükür.
Bu arada Raghav birkaç gün önce tahliye ihbarı gönderdi değil mi?
Evet.
Tamam. Tahliye ihbarı ve kira anlaşmasının bir kopyasını ofisime gönderin lütfen. Evrak işlerini bugün bitirip mahkemede durdurma emri çıkaralım.
Tamam efendim. Ben dosyaları babamdan alıp size getiririm.
Tamam Bayan Pallavi, sizi bekliyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sideş'in arkadaşının abisi olarak bizden de para istemediniz.
Sorun değil Bayan Pallavi. Sideş'in kardeşi benim kardeşimdir. Sen evrakları getir.
Tamam, getireceğim.
Swami! Swami! Hey, hadi hemen Swami'yi ara.
Hey, kimsin sen?
Kim olduğumu şehirdeki herkese sorabilirsin. Ama şimdi Swami'yi arayacaksın.
Efendim, Bay Swami izinde. Şu anda karakolun başında kendisi var.
Hey, ne yapıyorsun?
Efendim, efendim durun.
Komiser misin, memur musun, amir misin bilmem ben.
Efendim, yapmayın.
Ne olduğun umurumda bile değil.
Efendim, Lütfen durun.
Tutukladığın o kadınları hemen serbest bırakacaksın.
Durun
Efendim, onu bırakın.
Anladın mı beni?
Tamam. Efendim onu bırakın.
lütfen, Lütfen yapmayın, durun. Durun.
Seni sürdüreceğim buradan.
Bırakmıyorum. İstediğini yap.
Patron.
Kimsin sen ha? Ne sanıyorsun
Efendim bırakın onu. Efendim lütfen sakin olun.
Patron. Tamam yeter. Sakin ol. O yeni komiser. İkimizi de tutuklayabilir. Anneni ve Kirti'yi kim hapisten çıkaracak?
Annemi görmek istiyorum.
Görmene izin vereceğini sanmıyorum patron.
Annemi görmek istiyorum hemen.
Patron sakin ol. Ben gidip onunla konuşurum. Sen lütfen otur.
Git konuş onunla.
Otur. Ben kendisi adına özür dilerim. Kötü biri değildir. Çocukluğundan beri yanındayım. Patron, anneni beş dakika görebilirsin.
Anne.
Raghav.
Kirti.
Raghav, ben yanlış bir şey yapmadım. Benim hiçbir suçum yok. Hiçbir şey yapmadım Raghav.
Biliyorum Kirti.
Raghav, annemin haline baksana.
Anne, ben buradayım. Merak etme. İkinizi de çıkaracağım. Ve bunu yapan kişiden mutlaka hesap soracağım. Anne lütfen.
Raghav, lütfen bize yardım et.
Kirti söyle. Bunu kim yaptı? Biliyor musun?
Hiçbir şey bilmiyorum Raghav. Fotoğraflar.
Kirti, abine güveniyorsun öyle değil mi? Bana güveniyorsun değil mi?
<laughs>
Sizi buradan çıkaracağım. Lütfen ağlama artık.
Tamam.
Kirti, kendine iyi bak. Kirti, anneme de iyi bak. Sizi buradan çıkaracağım. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.